Ben Kübra, Ev Gezelim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Konya'nın Meram ilçesinde Lalebahçe mevkiinde sizlere 5+1 enfes bir villa gezdireceğiz. Bugün sizlere gezdireceğimiz villamız Beyruha İnşaat'ın Beykon villaları. Burada 3 adet birbirinden bağımsız villamız var. Oturuma hazır, iskanı alınmış. Eşyalarınızı yükleyip gelebilirsiniz. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi bahçemizi sizlere önce bir gösterelim. Ondan sonra villamızın içine geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir otopark girişimiz var. Bu tarafa doğru devam ettiğimizde ise peyzaj çalışması da bitmiş durumda. Tamamen dediğimiz gibi hani bahçe düzeni de dahil her şey bitmiş, oturuma hazır bir villamız.
Evet, şu taraftan baktığımız zaman yaklaşık iki araçlık bir otopark girişi var. Uzaktan kumandalı garaj kapısıyla. Burası bayağı büyük bir yeşil alan. Bahçesi yaklaşık Kübra Hanım 280 metrekare civarında bir bahçesi var.
Devam edelim. Şimdi burası aslında salon tarafının manzarası bu şekilde. Yine çim arka tarafı görüyorsunuz. Ali Bey, bu bölümü de gösterebilirim.
Ha, evet. Bu alanda aslında ne olur? Hani bahçeli evlerde, müstakil evlerde şeye ihtiyacınız var. Bahçe malzemelerini koyacağınız bir alana ihtiyacınız var. Depolama alanı olarak kullanılabilir. Çim biçme makinesi vesaire, ıvır zıvır, değil mi?
Kullanılır çok rahat.
Kapatırsın burayı.
Yani zaten üst tarafı da kapalı olduğu için korunaklı bir bölüm orası da.
Evet ve genelde şey soruyorlar hani daireler birbirine çok yakın ya da işte evler birbirine çok yakın gibi. Bakın şuradaki mesafeyi görüyoruz ve hani bu taraftan çok da birbirine bakan penceresi yok.
Tabii evet. Mutfağımızın penceresi var. Yani aslında birbirlerini izleme olayı yok.
İzlemiyorsun yani, seyretmiyorsun yani.
Evet.
Evet.
Yani
O açıdan avantajlı diyebiliriz. Ve ön tarafa doğru geliyoruz.
geldik.
Bu alanda ne yapılabilir? Tabii içeriden de bakacağız şimdi. Aslında burası da bir uzatma, bir veranda alanı olabilir.
Yani kış bahçesi şeklinde de şu alanı değerlendirebilirsiniz.
Mutfaktan biraz bakalım.
Mutfak bakmayalım Ali Bey. <laughs> Evet, şimdi hadi bakalım artık villamıza geçiş yapalım mı?
Evet. Hadi.
Hadi. Dış kapıyı da sizlere göstermek istiyorum. Aslında dış cephe görselleriyle buradaki görmüş olduğunuz çelik kapı görselinde birbirine uyum sağlamışlar. Villamız 330 metrekare brüt, 280 metrekare net kullanım alanına sahip. Sağ tarafta mutfak, sol tarafta oturma odası, onun yan tarafında salonumuz Ve aşağı üst kata gelince de oradaki diğer odaları da sizlere göstereceğiz. Yerlerde 60'a 120 açık renk seramikler kullanılmış. Duvarlarda duvar boyası kullanılıp tavanda asma tavanımız var. İçinde de led aydınlatmalarımız var. Arka tarafında görmüş olduğunuz gibi bir vestiyerimiz var. Ön tarafında oturma alanı tercih edilmiş. Bu şekilde kapaklı bir dolap olarak sizlere sunuluyor. İç tarafı askılı, üst tarafları ise raflı olarak tasarlanmış. Evet, şimdi salona geçelim. Salonumuz 30 metrekare net kullanım alanına sahip. Yerlerde yine aynı şekilde 60'a 120 girişteki seramiklerin devamı. Aslında bu güzel bir detay değil mi Ali Bey? Oda geçişlerinde farklı bir yükselti olmuyor.
Tabii eşik olmuyor. Aynı zamanda şu var. Yani burası yerden ısıtmalı. Yerden ısıtmada seramik daha avantajlı. Yani laminatın biraz daha yalıtımı daha fazla oluyor.
Evet.
Seramik daha çabuk ısıyı iletiyor. Yani seramik daha avantajlı. Kullananlar varsa yorumlara bekliyoruz.
Girişi yemek bölümü olarak tasarlamış yapımcı firma ve bu bölgeyi biraz daha hareketlendirmiş oturma alanına göre. Bu duvarda renk tonunu daha koyu tutup tavanda yine aynı şekilde renk tonunu uygulayıp içinde spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar var. Bu yemek bölümünün aslında yan tarafında da yine bu şekilde bir boydan penceremiz var. Çok aydınlık ve ferah olmuş. Şimdi oturum alanına geçelim. Görmüş olduğunuz gibi oturum alanında ayrı bir asma tavan uygulaması yapılmış. Asma tavanda iki katlı olarak tasarlanmış. İçlerinde led aydınlatmalarımız var. Burada büyük görmüş olduğunuz gibi sürgülü bir penceremiz var. Şu şekilde. Yani direkt içeriye açtığın zaman çok rahat bir şekilde havalandırma.
Evet. Buradan da aşağıya bir doğal aydınlatma bölümü var bodrumda.
Aşağıya inince o aşağı inince buradan detay vermeyelim Ali Bey.
Evet.
Yani şimdi burayı da kapatalım.
Hı. Kübra Hanım, kapatabildim bu sefer.
Kapattım, evet.
Buna da bakalım.
<laughs>
Burası da 16 milimetreymiş. Yani böyle kalın camlar kullanılması ısı yalıtımı açısından avantajlı. Hem de sesi açısından da.
Evet.
Çünkü şu an ana caddedeyiz ve ses gelmiyor yani.
Aynen, evet.
Evet.
Şu detayı da ben sizlere göstereyim. Pencerenin içinden çıta detayı uygulanmış. Normalde bu çıta detayları daha küçük tutulurdu. Ama burada penceremiz de boydan olduğu için daha büyük tutulup daha şık bir görüntü sağlanmış.
Bu arada tüm odalarda bu şekilde.
Şimdi,
Hepsinde değil mi?
evet aynı şekilde.
Şimdi göreceğiz.
Şimdi oturma odasına geçelim. Oturma odamız 20 metrekare net kullanım alanına sahip. Buradaki aslında oturma odamız kare bir oturma odası olduğu için kullanımı ve eşya yerleştirme açısından her zaman için avantajlı olacak bir oda. Buradaki aslında detaylardan birisi de görmüş olduğunuz gibi kapı çıtalarındaki renk tonu aynı şekilde süpürgeliklerde de devam etmiş ve kapıda da bir uygulama yapılmış. Bu şekilde aslında komple içeriye girildiği zaman bir bütün sağlanmış olmuş.
Evet, bu arada içerisi 29 derece ve dışarısı yaklaşık 36 ile 40 derece arasında oynuyor. Konya'nın en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz bu arada, sıcak.
Çok sıcak. Burada 3 adet birbirinden bağımsız satılık villamız var. Aşağıdaki numaradan bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
Mutfağımız 25 metrekare net kullanım alanına sahip. Yerde yine 60'a 120 seramikler kullanılmış ama orta kısımda bir çıta detayı verilmiş burada koyu renk seramiklerle. Tavanlarda asma tavanımız var. Yine içlerinde spot aydınlatmalarımız var. Tavanla beraber aslında yerdeki bu çıta detayları bir bütün olmuş ve bu şekilde tavana kadar olan dolaplar her zaman için daha şık duruyor. Şu an artık yeni modern mutfaklarda bu şekilde tavana kadar olan dolaplar tercih ediliyor. Buradaki dolabımızın içi raflı olarak tasarlanmış. Onun üst tarafı yine raflı olarak. Onun yan tarafındaki dolabımız da yine aynı şekilde raflı olarak tasarlanmış. Bir mikrodalgamız ve onun alt tarafında fırınımız var. Buradaki ankastre ürünlerimiz de Franke markanın ürünleri. Hemen yan tarafa geçiş yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi raflı olarak tasarlanmış. Burada davlumbazımız var. Gizli bir davlumbazımız ve burada görmüş olduğunuz gibi ocağımız beş gözlü bir ocak. Onun üstünde de yine aynı şekilde büyük bir davlumbazımız var. Davlumbazımızın üst tarafındaki dolap ise basçek olarak tasarlanmış. Tezgahımızın altına geçelim. Yine raflı olarak tasarlanmış. Ocağımızın alt tarafı Ali Bey'in çok sevdiği ocak altı çekmece.
Evet.
<laughs> Neden sevmiyorsunuz Ali Bey?
Yalnız yani aslında olması gerekiyor da yani sorun şu, iki kişi mutfakta çalışsın denildiği zaman problem oluyor.
Sanki çok çalışıyor da mutfakta.
<laughs> Yani tek kişi için problem yok ama iki kişi olduğu zaman işte biri ocakta iş yaparken diğeri işte buradan bir şeyler almaya çalışınca problem oluyor yani.
Yani ya böyle bale yapar gibi hareketler yapıyoruz.
Yani birbirimizi ittiriyoruz falan filan. O yüzden herkes tek başına mutfakta çalışsın bence. <laughs> Ocak başı.
Ocak başında kavga çıkıyor. <laughs> Ocak başında kavga çıkıyor.
Bu arada neyse ki bu arada bunu sevdim ya. Beş gözlü ocaklar güzel oluyor ya, değil mi yani?
Evet. Tabii tabii.
Neyse hayırlısı artık.
Evet.
Bunları da kapatabiliyorsunuz. Bizim Instagram'da bununla ilgili bir videomuz var. İzlerseniz onu da görebilirsiniz.
Evet. Reels videomuz var.
Evet.
Orada görüp sizler de yaptırtabilirsiniz. Çok maliyetli bir şey değil aslında. Yani hani bizim o Reels'imizde yine mermerden yapılan bir şey size gösteriliyor.
Evet. Tamamen kapatmıyorsunuz. Bu yasak bu arada.
Tabii.
Yani hani geçici olarak görselliği kapatıp açma şeklinde.
Hı hı. Yani aynen tak çıkar olayı yapılabiliyor.
Çünkü acil müdahale için gerekli olabilir.
Evet, ocağımızın altına tekrar bakalım. Ocağımızın altının kaşıklık bölümünün altında da tekrar böyle bir çekmecemiz var. Onun alt tarafında ise derin bir çekmecemiz var. Üst tarafına bakalım. Bu şekilde yine içi raflı olarak. Yan tarafa geçiş yapıyoruz. İçi raflı olarak tasarlanmış. Alt tarafları yine raflı olarak tasarlanmış. 1,5 gözlü bir evye tercih edilmiş. Siyah renk Franke'nin yine evyesi. Bu görmüş olduğunuz şekilde işte villada olmazsa olmaz bence en önemli detay.
Evet, hoş olmuş Ali Bey. Bu arada gösterdiniz herhalde değil mi? Hani diğer evlerle aslında mutfakta, yani yan evlerle birbirinize baktığınız tek kısım şu alan ve burada da dışarıya baktığınızda görüşümüz tamamen oranın bir duvarı ve bahçe alanımız var. Ali Bey.
Evet, bu arada tüm pencerelerde şu şekilde panjurlar yapılmış, hem de gizli panjur şeklinde buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Evet, bu arada Kübra Hanım buradaki tezgahta porselen tezgah kullanmış firma.
Evet.
Porselen ve kuars şu ara moda, ikisi de tercih edilebilir. Daha böyle şık gözüksün istiyorsanız porselen tezgah.
Hadi bakalım evimizin, lavabomuzun alt tarafına gösterelim sizlere. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi sürgülü bir çöp kovamız var. Lavabomuzun yan tarafına geçtiğimiz zaman şu şekilde tam ankastre bir bulaşık makinemiz var. Bulaşık makinemiz de yine Franke'nin bulaşık makinesi. Yani aslında bu şekilde eğer bir bulaşık makinesi veriliyorsa bence tam ankastre olması daha görsel açıdan daha şık duruyor.
Evet.
Hazır üst tarafını da sizlere gösterelim. Yine yukarıya doğru açılabilir. Onun yan tarafına geçelim. İçi raflı olarak tasarlanmış bir dolabımız.
Baharatlık alanı gibi de orası değil mi? Aslında kavanozlar için güzel.
Tabii tabii aynen, evet evet. Yani alta baktığımız zaman içi raflı olarak tasarlanmış. Hazır şunu da göstereyim Ali Bey. Bu da aslında bence güzel bir detay. Şimdi bakıldığı zaman dolaplarda kulp yok. Açarken zorluk çekeriz vesaire gibisinden düşünmeyin. Şimdi artık iç taraflarına tutma yerini gizleyip uygulanıyor bu dolaplar. Ve şu şekilde açtığımızda da içinde de yine aynı şekilde gold detaylar var. Kapılarda da gold detaylar var. Yani uzaktan baktığımız zaman o ince çizgi detayları da burada gözüküyor. Şimdi yan tarafa geçelim. Yan tarafta buzdolabı alanımız var. Onun üst tarafında bu şekilde kapaklı dolabımız var. Onun yan tarafına geçince de bu şekilde yine kiler alanı olarak da kullanabileceğiniz bir alanınız var. Üst tarafta da yine raflı olarak tasarlanmış boydan sürgülü bir penceremiz var. Biz hani dışarıda bahsetmiştik ya, aslında bu alana isterseniz bir uzantı yapıp kış bahçesi şeklinde de veranda şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ama şöyle de bir olay var. Ben Ali Bey ne çekin?
Burası da 28,5 dereceymiş.
<laughs> Ya ben aslında hani villa denildiği zaman böyle her yerden giriş olmasını tercih etmem şahsen. Çünkü ister istemez her yerde bir terlik olacak.
Tabii tabii, o sıkıntı oluyor. Taşınınca anlarsınız yani.
<laughs> Evet, şimdi bu tarafa geçelim.
<laughs> Evet, evet.
Burada sizlere giriş katındaki lavaboyu da göstermek istiyorum. Çift gözlü bir lavabo uygulanmış burada. Onun üst taraflarında yine aynamız var. Aynamızın arka taraflarında da led aydınlatmalarımız var. Hem alaturka hem de alafranga tuvalet var. Şimdi aşağı mı yukarı mı? Ali Bey seçin.
Ne yapalım?
YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan bizleri takip edip bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi aşağıya.
Evet ve görmüş olduğunuz gibi bodrum katımıza geldik. Aslında pek şimdi odaları gezdirirken göreceksiniz. Böyle bodrumun basıklığı yok burada. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz oda çamaşır odası olarak tasarlanmış. Karşı tarafta boydan dolap var. Şu şekilde ben size göstereyim. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alanınız tasarlanmış. Onun yan tarafında da raflı olarak bir dolap uygulamamız var. Buraya lavabo gelecek ve üst tarafında da aynalı bir dolabımız var. Şurada merdiven altı olarak bir bölüm var. Burasını da isterseniz kapatıp depolama alanı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bodrum katında bir odamız var. Buradaki odamız gayet büyük bir odamız. Gün ışığının içeriye girmesi için pencerelerimiz de var. Hazır bunu da söyleyelim. Yani bodrum katı olarak kesinlikle düşünmeyin. Hiçbir şekilde evde basıklık yok. Zaten villalarda bence o villalarda değil aslında hem daire hem villalarda olması gereken bir özellik artık tavan yüksekliğinin yüksek tutulması. Her zaman için içerisini daha geniş ve daha ferah gösterir. Buradaki villamızdaki tavan yükseklikleri de 3,5 metre. Yani gayet ideal bir ölçüde tasarlanmış.
Evet.
Tavanlarda asma tavanımız var. Yerlerde laminat parke uygulamalarımız var. Duvarlarda ise boya uygulamalarımız var.
Burası fitness odası olarak da düşünülebilir. Neden? Doğal bir aydınlatma sunuyor.
Tabii olabilir.
Havalandırma var.
Çalışma odası da olur. Yani evet, Ali Bey'in ilgi alanı.
Yani olabilir. Burası da tesisat odası şeklinde. Kombiyi takacağınız alan burası. Evet, buradan çıkıyoruz. Bu arada odanın her yerinde priz var ya. Ben onları göstermeyi unuttum da.
İşte çalışma odası da için bence gayet ideal ya.
Yok, spor, spor.
Spor, spor. <laughs> Ali Bey spora ihtiyacınız var herhalde.
Fitness.
Hadi sinemayı izlemeye.
Evet. Evet. Burada da bayağı büyük bir sinema odası firma.
Evet, tabii ki de yani hazırlanmış her şeyle sizlere sunuluyor. Görmüş olduğunuz gibi arkada koyu renk bir boya uygulaması yapılmış. Tavanda yine asma tavan değişik renk tonunda aydınlatmalar tasarlanmış. Burada da kameralarınızı koyabileceğiniz ve sigortalar.
Evet, sigorta var. Kamera sistemi var. Ve tabii yani bodrum katlarda havalandırma sorunu oluyordu.
Evet.
Burada firma koymuş yani bu şekilde.
Olması gerekir ama ya. Yani o bodrum basıklığı gidiyor çünkü. Şimdi nereye geçiyoruz?
Tabii ki hamam, sauna.
Ali Bey'in sevdiği bölüme. <laughs> Şöyle ben sizlere açayım. Burada ne var? Hiç söylemeyeyim, kendiniz geçin bakın. <laughs>
Evet, hamam şu şekilde. Göbek taşı da burası. Tabi buralarda da yine ısıtma sistemi tamamen firma uygulamış gibi.
Evet, çeşmeler takılmış. Her şey hazır ya. Her şey hazır. Bu alanı ben sizlere göstereyim bir de.
Buhar odası gibi hissettim ama duş alanı muhtemelen.
<laughs> Aynen aynen. Duş alanı, evet.
Yani evet. Burada da bayağı geniş, ferah bir duş alanı var ve saunamız olmazsa olmaz bir spa merkezinde. Evet.
Ya öyle hiçbir farkı yok ki artık şu an.
Evet. Burası da güzel. Kübra, koku var mı? Koku var mı?
Evet.
Biz hemen bir
Aynen, sevdiğim koku. Ben zaten şu bodrum katın, evet, kokusunu severim ya.
sauna kokusu. Giremez ama kokusunu sever. <laughs> Evet.
O yüzden diyorum ya, şu taşta mıdır yoksa ahşabında mıdır marifet, eve alalım bir yere koyalım onu diye.
Ahşabında. Kübra ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsunuz Ali Bey, nereye?
Yukarıda <laughs> çocuk odalarının olduğu bölüme.
Hamama girdiniz, saunaya da girdiniz, duşunuzu aldınız, yukarı çıkıyorsunuz.
Yani.
Oh, uyku. Evet, villamızın üst katına çıktık. Görmüş olduğunuz gibi burada bir gün ışığının içeriye girmesi için boydan penceremiz var. Bu alanda aşağıda Ali Bey'in hani depolama alanı olarak bahçe eşyalarınızı koyabileceğiniz diye bahsettiği bölüm. Ali Bey, nereden başlayalım? Hemen bu alandan giriş yapalım. Üst katımızdaki banyomuz burası. Banyomuzun içine görmüş olduğunuz gibi boydan bir dolabımız var hemen kapının karşı tarafında. Bu dolapta da yine aşağıda bodrum katında bir çamaşır odamız var ama isterseniz çamaşır makinenizi buraya da konumlandırabilirsiniz. Onun üst tarafında yine raflı bir dolabımız var. Raflarını çıkarıp yine kurutma makinenizi de koyabilirsiniz. Evet, burada da yine aynı şekilde aşağıdaki lavaboda kullanılan seramikler tercih edilmiş. Bu tarafa geldiğimiz zaman ise büyük, geniş bir lavabo tercih edilmiş. Hilton bir lavabo uygulamamız var. Onun alt tarafında kapaklı olarak tasarlanmış bir dolabımız var. Aynamızın arka tarafında ise LED aydınlatmalarımız var. Bu alanda da görmüş olduğunuz gibi boydan, yani maşallah diyebilirim bu duşakabine. Büyük, geniş bir duşakabinimiz var. Burada da bir duş sistemimiz var. Onun yan tarafında ise asma klozetimiz var. Ebeveyn yatak odasına geçelim. Evet, ebeveyn yatak odamıza geldik. Ebeveyn yatak odamız 22 metrekare net kullanım alanına sahip. Ali Bey doğru cama doğru gidiyor yani.
Evet, yine burada da çünkü bir küçük hani Fransız türevi bir balkon var.
Açayım mı?
Yani şöyle dışarıya çıkıp bakabiliriz. Kübra Hanım serin gel.
İyiymiş serinliği.
Ne yapıyor bizim çocuklar da aşağıda bu arada. <laughs> Bir bakayım, bulamadım onları. Ne haber Miraç? <laughs>
Buradan gözüküyor çocuklar.
Evet.
<laughs> Biz böyle bahçeli evde.
Ne haber fıstıklar? <laughs>
<laughs> Bak onlar da oynuyor. Biz de el sallayalım buradan. Geliyoruz, geliyoruz. Aslında ben şu yatak odasındaki böyle küçük naif balkonları seviyorum ya. Çocuklar uyuduktan sonra eşinle beraber kahveni yapacaksın. Mis gibi bir alan burası. Şimdi evet, aslında bu yatak odasındaki güzel bir detay da genelde sadece şey kullanılırdı. Tek taraflı duvarda hani bu priz olayı olurdu. Burada iki tarafa da koymuş yapımcı firma. Yatak başlığınızı bu tarafa da çevirebilirsiniz. Diğer tarafa da çevirebilirsiniz. Ali Bey'in hiç sevdiği <laughs> bir olay değil aslında.
Ha yani yok şey iyi olmuş hani koymuş ya firma. Yani diğer türlü sen evde çevirince bir tarafta priz olmamaya başlıyor.
Tabii.
Yani onu şey yaşıyorsun. Burada iki tarafta da priz var.
Yo, çevirmeyi sevmiyorsunuz ya, o yüzden diyorum.
İşte çevirmeyi sevmiyorum ama hani sevmeme nedenlerin arasında bunlar var.
Doğru, evet. <laughs> Şimdi tavanlara baktığımız zaman tavanlarda yine asma tavanımız var.
Yani.
İçlerinde spot aydınlatmalarımız var, led aydınlatmalarımız var. Güzel bir tavan uygulaması yapılmış burada. Yerlere baktığımız zaman ise yerlerde laminat parke uygulamalarımız var. Bu tarafa geçiyoruz. Burada bu şekilde bir giyinme odası bölümü tasarlanmış. Komple hepsi kapaklı olarak sizlere yapılmış olarak teslim ediliyor. Buradaki aslında bu kapaklar ayna görevi de gördüğü için hem içerisini göstermiyor hem de kapaklı bir alan olduğu için şık ve güzel de duruyor. Şu şekilde ben size içlerini de göstermek istiyorum. Askılık bölümümüz alt tarafta yine askılık, en üstlerde de zaten raflı olarak tasarlanmış bir uygulama. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Burada da ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosu da ölçüleri tam ideal ölçülerde büyük, geniş bir banyo olmuş. Burada yine bir Hilton lavabomuz var. Lavabomuzun üst tarafında aynamız ve led aydınlatmamız, alt tarafı kapaklı dolabımız var. Asma klozetimiz var ve duş alanımız var. Yani bence ebeveyn banyosu için gerçekten de güzel tasarlanmış bir banyo. Şimdi nereye geçelim? Diğer çocuk odasına geçiş yapalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi hem sağ tarafımda hem de sol tarafımda çocuk yatak odaları var. Çocuk yatak odaları da 16 ve 17 metrekare arasında değişiyor. Şimdi buradaki çocuk odasına geldiğimiz zaman yine burada aynı şekilde komple boydan bir sürgülü penceremiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bir balkonumuz var. Yani çocuk odası için de gayet şık böyle. Ali Bey nereye?
Evet, şuradan yine bir <laughs> balkona çıkalım. Evet, şu an saat 6.30 civarı. Batı cephe bu taraf. Bir balkon olması iyi yani. İki çocuğun da kendine özel bir balkonu var.
Evet, arkadaşları geldiği zaman oturabilecekleri, sohbet edebilecekleri bir bölüm burası da.
Evet.
Şimdi diğer çocuk odasına geçelim. Burası da yine aynı şekilde diğer çocuk odası gibi tavanlarımızda asma tavanımız var, led aydınlatmalarımız, yerlerde laminat parke uygulamalarımız. Sadece tek farkı buradaki balkon diğer çocuk odasının balkonuna göre bir tık daha büyük. Yani şu şekilde hemen onu da gösterelim Ali Bey.
Evet, bu arada hani bizi şehir dışından izleyenler ve yurt dışından izleyenler için yani burası Konya'nın en sessiz, sakin yörelerinden birisi. Meram'ın Lalebahçe semti, mahallesi öyle diyelim.
Evet. Evet, bugün de bir videomuzun daha sonunda geldik. Yapımcı firmanın ellerine, emeklerine sağlık. Gayet güzel ve etkileyici bir villa projesi olmuş. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Gayrimenkullerinizin hızlı bir şekilde satışa dönüşmesini istiyorsanız aşağıdaki iletişimden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, en güzel ev içinde, sağlıkla, huzurla oturduğumuz evlerimizdir. Bir başka projede tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.